AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından düzenlenen İl Başkanları toplantısı Ankara ilinde yapıldı. Yapılan toplantıya Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran da katılım gösterdi. Belediye çalışmalarının konuşulduğu bu toplantının ardından Başkan Savran ve birçok belediye başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından külliyeye davet edildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılan bu toplantıda başkanlar illerindeki yatırımlar hakkında bilgiler aktardı.